Bugün bir başarı hikayesi anlatalım istedim. Yaklaşık bir yıldır beraber çalıştığımız öğrencimiz Berk e, ve annesi de bizimle beraber. E, böyle çok sohbet şeklinde e, samimi bir e, sohbet olsun istedim. Berk, birazcık kendinden bahseder misin?
Ee, Ben Berk Kornoşor ee, ve büyük ihtimalle küçüklüğümden beri hep biyoloji odaklı bir alanda e, çalışmak istiyordum ve biyolojiyle ilgili bir iş yapmak istiyordum gelecekte. Ee, ve bu konu hakkında hep hedefim belirliydi. Ve e, şansıma bu sene e, ve çok geç bir <laughs> süreyle e, King's Molecular Genetics oldu. Ve benim için inanılmaz bir e, heyecan verdi ve e, duygu verdi. Çünkü yani tam istediğim bölüm, tam istediğim kısım gibi ve çok fazla opsiyonu var ve bu konuda çok heyecanlıyım bu yüzden.
Evet, aslında çok böyle iki üç gün e, önce gelen bir kabulden bahsediyoruz.
Evet.
Senin için de öyledir ama ben de gerçekten çok stresliydim beklerken.
Evet, çok çok gericiydi, evet.
E, Dolayısıyla haber gelir gelmez de böyle inanılmaz mutlu oldum.
Ben de çok rahatlamıştım yani.
Aslında evet, sondan böyle başa doğru gitsek daha iyi olur. Berk çok iyi bir okuldan, King's College London'dan kabul aldı. iki üç gün önce geldi kabulü.
Evet.
Birçok e, okula, birçok üniversite ve farklı ülkelere başvuru yapmıştık. Amerika çok öncelikli değildi ama yine e, yine de bir beş altı tane okul koyduk ve aslında iyi de üniversitelerden kabul geldi.
Pek değildi. Yine de olsun diye.
Hani King's kadar iyi olmadığı için Amerika'yı e, tercih etmedik.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Daha çok İngiltere'ye e, yoğunlaştık ama tabii ki e, Hollanda'da koyduk. Hollanda'dan da kabulün geldi.
Evet.
Ama İngiltere öncelikli olduğu için İngiltere şöyle yaptık.
Geldi.
E, first choice olarak, yani ilk tercihim olarak Kings'i koymuştuk. E, insurance olarak da, yani yedek olarak da Manchester'ı koyduk.
Manchester.
Fakat dediğim gibi çok son dakikada geldi ve öyle böyle elimiz kulağında, yüreğimiz ağzımızda bir şekilde bekliyorduk ki bu offer'ı.
<laughs> Evet.
Hani şey konuşmaya başladık en son, ya işte Berk, hani geldik yirmi Ağustos'a, yirmi bir Ağustos'a vizeyi de gideceksin, hani sanki olmayacak mı?
Evet, evet. Olmayacak gibi.
Neyse, sonra birazcık daha okulu push ettikten sonra güzel haberi aldık.
Ş- şeye gelmişti yani. Siz e, işte her gün diyorduk artık bugün son, artık bugün son. E, şey paz- haftaya pazartesi son gün olacak. Sonra pazartesi oldu, salı oldu.
Çarşamba son gün, birazcık daha, birazcık daha.
Sonra <laughs> çarşamba artık tamam, artık bugün son. Daha çok bekleyemeyiz yoksa problemler olmaya başlayacak ve o gün şansıma kabulüm geldi valla.
Evet. Evet, evet. Çok çok tebrik ediyorum gerçekten. Çok güzel bir haber. Ama tabii ki yani bu bir süreçti.
Evet.
Kolay olmadı Berk.
Hiç kolay değildi.
Ee, sen Hisar'da okuyorsun. Şu anda on ikinci sınıf öğrencisi.
Hı hı.
Aslında farkındalığın da vardı. Zaten okulun A P sisteminde ilerleyen bir okul ama sen sekiz kere A P sınavına girdin.
Evet, evet. Evet.
Bana aslında çok geç bir zamanda geldin. Yani on birinci sınıfta geldin.
Evet, evet.
Ee, ama yine de bir hazırlığım vardı. Yani e, Berk geldiğinde e, bana ben gerçekten çok heyecanlandım. Çünkü sekiz tane A P'ye girmiş olmak, birçok sefer S A T'ye girmiş olmak, yani bunun farkındalığında olmam benim için çok değerli. Dolayısıyla heyecanlandım sen geldikten sonra.
Evet. Farkındaydım ama bazen e, farkında olsam da biraz çalışmama noktasında da şeydim yani.
Evet, seninle ilgili en büyük sıkıntım benim şeydi Berk. Yani biraz böyle e, kesinlikle sorumlulukların var, farkındalığım var. E, ama gerçekten doğru yönlendirip birazcık daha aksiyon ve harekete geçme konusunda e, ben çok gerildim.
Aksiyonda. Evet, evet. Kesinlikle kesinlikle o noktada e, problemlerim vardı.
Hı hı.
Ama e, Allah'a şükür vallahi oldu yani. Ş- e, o konuda çok mutlu oldum. Ama yani kesinlikle bu süreçte e, annemle ve e, ailemsiz kesinlikle olmazdı yani. Her zaman arkamdalardı.
Kesinlikle.
Siz de işte e, son sene gelsinizde her zaman beni itmeye çalıştınız.
Kesinlikle.
Hadi şu, hadi bu, hadi e, devam az kaldı, az kaldı diye son senemde bir şekilde halletmeyi e, başardım yani. Ama yine de tamamen stresli bir dönemdi yani. Çok e, duygulardan, çok farklı duygulardan geçtim. Heyecan işte, üzüntü, şimdi ne yapacağım? Harbi bazen kayıptım, direkt de ne yapacağımı bilmiyordum.
Hı.
Ama elinde sonunda bir şekil her şey yerine oturdu yani.
Evet. Evet, beni iki yerden bağlamıştın Berk. Ee, böyle bir anı da anlatayım istiyorum bizle ilgili. Ee, ilki hani gerçekten farkındalığın olduğu için işte A P'ye zaten girmiştin, sonra tekrar e, beraber tekrar girdim benimle çalışmaya başladıktan sonra.
Evet, evet.
E, bir oradan yakaladım. Yani seni merak ettim gerçekten, <laughs> çalışmak istedim. Çünkü hedefli olan bir çocuktun. E, sen söyledin yani küçüklüğünden beri işte o biyolojiye olan merakın ve dolayısıyla onunla ilgili bir bölüme e, hedefliyor olman ve bunu çok daha önceden istiyor olmak da değerli bir şey.
Evet.
Çünkü bu e, pek çok çocukta olan bir şey değil, çok doğal olarak ne okumak istediğini bilmiyor hala öğrenciler.
Evet.
E, bir o hani akademik olarak farkındalığından beni çok yakaladım. Bir de şimdi sen on birinci sınıfta bize geldiğin için College Board hesabın zaten hali hazırda. Nedir College Board hesabı? İşte S A T ve A P sınavlarının kaydının yapıldığı, orada öğrencinin bir profilinin olduğu bir hesaptan, portaldan bahsediyoruz.
Evet.
Senden haliyle ilk başladığımızda daha iyi akademik olarak profilini görebilmek arzumla senden College Board hesap bilgilerini istedim. E, mail adresin zaten bende vardı. Fakat şifreni sordum sana. Sen korno tıt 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 dedin. İkinci de orada bağladın beni. Çünkü ben aynı zamanda konservatuvar çıkışlıyım ve benim enstrümanım korno.
Şimdi korno çok bilinen ya da tercih edilen bir enstrüman değil. Dolayısıyla kornoyu da duyunca böyle bir, e, hatta öyle yazışmalarımız hala duruyor, WhatsApp yazışmalarımız. Böyle bir aydınlandım, nasıl yani, hani bir de korno mu çalıyor bu çocuk falan diye. Ama öyle değilmiş. Sen de zaten keşke diye cevap vermiştin bana.
Öyle değil. Evet evet. Ben de enstrümanda merakım var da yani bazen olmuyor yani başka şeylere ilgim çekiliyor. Daha çok spora yönelik bir insandım enstrüman yerine.
Evet.
Ama yine de yani enstrümanlar da çok ilginç ve çalmak isterdim tabii ki de.
Şimdi güzel bir noktaya geldik ama şeyi çok e, iyi anladın değil mi e, Berk? Lütfen sen de söyle istiyorum. Hani e, hali hazırda hazırlık yapan on bir değil dokuzuncu onuncu sınıf öğrenciler.
Evet evet.
Hani bunun bir süreç olduğunu, kolay bir süreç olmadığını, eğer hedefli ve iyi bir üniversite hedefliyorsa çocuk, e, gerçekten birazcık daha önce başlaması gerektiğini, ee, özellikle akademik olarak işte I B ve I B, işte A P ise A P, doğru A P sınavlarına hazırlanması, işte extra curricular dediğimiz o işte C V'yi daha çok destekleyecek şeylerin yapılması gerektiğini.
Evet evet kesinlikle.
Şimdi mesela ben çok eminim ki mesela senin pişmanlık duyduğun bir şey var mı burada?
Çok çok şey var. İlk olarak şunu söyleyeyim yani hiçbir şey imkansız değil ve e, evet.
Kesinlikle. Benim en sevdiğim şey never say never.
Evet, bu bu noktada yani hiçbir üniversite uzakta değil. Ama şu doğru ki yani bu eğer yüksek hedefliyorsan bayağı e, terini dökmen lazım ve bu dönemler yani lise hayatı en eğlenceli zamanlardan bir tanesi ve bazen bu dengeyi kurmak zor oluyor. Ben mesela kendim dengeyi kuramamıştım ve yine benim de büyüklerim demişti bana işte yok e, çalışmaya şimdiden başlaman lazım, yok çok zor olacak ama ben yine klasik bir öğrenci gibi pek umurumda değildi yani ve pek çalışmadım. Ama sonra fark ediyorsun ki o küçük e, hataların bile dokuzuncu sınıf bile olsa yani bir açıda e, sana yönelik bir şey oluyor. Yani çalışmamanın belli bir e, karşına nasıl desem tepkisi oluyor yani kötü de olsa iyi de olsa. Ama yani kesinlikle bence ilk aşama kendi hedefini bulmaktır. O kesinlikle benim tarafımda olan bir şey değil. Hiç kimseye demiyorum hani dokuzuncu sınıftan hayatın hedefini belirle diye. O benim yani kendi bir özelliğimdi. Onun yerine lisede ilk iki senede özellikle kendi hedefini bulmaya çalış yani. Ben ne yapmak istiyorum üniversitede, ne okumak istiyorum. Kesinlikle üniversitenin ilk senesi son değil. Oradan yok e, master yapabilirsin, yok başka bir branşa gidebilirsin. Çok fazla opsiyonun var. Ama kendine bir hedef belirlemeye çalış. Genel bile olsa bir hedefin olsun ki ona göre çalışabilirsin. Ona göre yok yurt dışı danışmanların sana bir plan çıkarabilir. Ona göre ne yapacağın belli olabilir. Çünkü plansız olunca problemler o zaman başlıyor. Yok şu vardı, aa onu hiç tamamen yapmayı unutmuşum.
Yani bilinmezlik bir kaygı yaratıyor.
Aynen.
Bizim için bile öyle.
Bilinmezlik çok büyük bir kaygı e, yaratıyor yani.
Ee, ama çalışma noktasında da yani hedefimi bulurken de dokuz ve onuncu sınıf notlarının da yerde <laughs> olmasın tabii ki. Onlarda da birazcık özen göstermeye çalış yani. Tabii ki doksan beş üstü ortalama beklemiyoruz. Beklemesi hiç kimse de ama doksan civarları olsa bile belli bir seviyen olsun ki yani, e, tamamen boşa gitmesin o seneler.
Evet. Bir de en çok neye üzülüyorum biliyor musun e, Berk? Aslında seni o kadar çok e, push etmemin nedeni de oydu. E, gerçekten öğrencinin potansiyeli varsa ve yapabileceğine inanıyorsam, görüyorsam ve yapmıyorsa işte ben orada çıldırıyorum. Gerçekten çıldırıyorum.
Evet.
Çünkü biliyorum ki e, yapabilir.
Evet.
Yapabilir. E, biliyorum ki çok daha iyi bir üniversiteye yerleşebilir. Hep böyle hani sadece senin özelinde değil, bütün öğrencilerimiz için. Şimdi çocuk ilk geldiğinde böyle bir profil beliriyor çocukla ilgili kafamda. Ve hani görüşmeye başladıkça şey, çocuk böyle direkt okulla match oluyor kafamda. Yani <laughs> tamam diyorum, hani tam o diyorum. O olmayınca
Evet.
hani birazcık böyle geçiştirmelerden, hani şey böyle düzgün, sistemli bir şekilde çalışmadığı için e, ben gerçekten çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. E,
Bu noktada da annem bana aynı şekilde çok tekrarlıyordu. Potansiyelin çok yüksek, harcadığın için çok üzülüyorum diye.
evet.
Ve şu an çok mutludur büyük ihtimalle sizden duyduğu için bunu da. Ama ben de katılıyorum yani. Kesinlikle bazı noktalarda potansiyelimi tamamen kullanmadım. Ama yani bazen de yani o noktada ne yapabilirim? O noktada kafama büyük ihtimalle hiç kimse dese onu sokamazdım yani. Bu hiç hiçbir şekilde kendimi bu noktada nasıl bunu yapmadım diye suçlamıyorum. Çünkü olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Onun yerine üniversitede kendime daha farklı bir şekilde bakmayı düşünüyorum. Yani e, bu noktada tam potansiyelimi tam kullanamadım. Benim hatamdı. Ama şu an yani ne yapsam değişmeyecek o. O nokta bitmiş gitmiş. Ama üniversitede farklı bir şekilde çalışırsam, biraz daha detay gösterirsem kesinlikle daha iyi şanslarım bana açılacağını biliyorum. Çünkü şu an ben harbi çok ucundan kurtuldum. Ee, yani tam sınırdaydım yani.
Tam sınırdaydın gerçekten.
Sınırdan kurtuldum. Ama yani mutluyum bu noktada şu an.
Hepimiz çok.
Çok heyecanlıyım yani. Ee, İngiltere'ye gideceğim artık yani.
Ben de çok heyecanlıyım gerçekten.
Harbi o şey kabul geldiği zaman demiştim vay be Kings'de okuyorum.
E, demin de konuştuk ama sormak istiyorum özellikle. Hep iyi şeyler olmadı tabii ki. Yani stresli e, bir süreçti.
Evet evet kesinlikle.
Böyle, e, özellikle özel derslerde e, demin Aslan'la da konuştuk. Bir hocayla bir öğrencinin match etmesi e, Çok değerli bir şey. Çünkü orada istediği kadar hoca deneyimli olsun, istediği kadar iyi bir üniversiteden mezun olsun, istediği kadar iyi bir öğretmen olsun ama fark etmiyor.
Evet.
Benim çok önemli.
Kesinlikle katılıyorum.
Aynı şey danışman için de geçerli. Danışman, koç, çocuk için de geçerli.
Daha da önemli bence hatta.
Seni, seni bazen çok sıkmış olabilirim. Bana sinirlendiğin oldu mu?
<laughs> Ee, tabii ki arada bir yani o sinirlendim tabii ki oldu yani ben de insanım sonuçta yani çünkü bazen böyle hep dışarıdan iten birisi hadi hadi şunu yap bunu yap yani ben de o noktada hiç yapmak istemediğim zaman bir şeyleri e, dıştan belli bir güç itince tabii ki rahatsız oldum yani.
Onu merak ediyorum. Evet. Hı hı.
Ee, ama yani biliyordum her zaman yani e, iyiliğim için olduğunu bu ve kesinlikle şey yaptı ve hiçbir zaman yani e, hiçbir zaman demezdim e, size niye böyle yapıyorsunuz yapmayın rahatsız oluyorum. Kesinlikle demezdim çünkü öyle bir hakkım yok çünkü biliyorum ki siz benim iyiliğim için yapıyordunuz bunu. Ama yani insan olduğum için bazı noktalarda oh, bunu da yapmam lazım ya.
<laughs> Onu çok iyi hissediyorum. Ama onu bana hiçbir zaman yansıtmadın. Teşekkür ederim.
Evet, evet. Çünkü yani bu ben size geldim, ben size sordum ve e, size işinizi nasıl yapmayı kesinlikle ben söyleyemem ve siz biliyorsunuz ki nasıl bir öğrenciyi iteceksiniz, nasıl bir öğrencinin gelişeceğini göreceksiniz diye. E, o noktada kesinlikle e, sizdiniz yani.
Ben gerçekten çok mutluyum e, seni tanıdığım için. Bu noktaya geldiğin için çok gurur duyuyorum seninle.
E, ben de çok teşekkürler. Evet.
Tebrik ediyorum seni. E, bir şey daha merak ediyorum. Gerçi e, şeyi açmadan önce, çekimi açmadan önce söyledin ama kabulünü ilk gördüğünde neredeydin?
Yani e, biraz komikti çünkü yani bayağıdır kabulüm hiçbir şey gelmediği için yani sıfır e-mail geliyordu. Hatta bununla ilgili size mesaj yazmıştım. Siz maillerinizi e, maillerini bana forward edin demiştim ama bana mail gelmiyor ki forward edeyim.
Evet.
E, sonra işte o noktada işte yatağımda yatıyordum. Tam evden çıkacaktım bir arkadaşımla buluşmaya. Bir anda bir mail geldiğini gördüm ve non-reply Kings'den olduğunu gördüm. Bir heyecanlandım. Ee, bu noktada o Kings'den bir cevap geldi. Acaba hayır mı evet mi diye e, açtım heyecanlı bir şekilde ve o an algılamaya çalışıyorum yani. Orada congratulations, e, conditions have been met e, gibi bir şey yazıyor ve çok heyecanlandım. Kabul mü geldi diye ama as- hiç emin değildim. Arkadaşlarıma, anneme falan da e, yazıyordum işte. Kings'den kabul geldi mi emin değilim ama geldi gibi. E, annemle biz de telefonda konuşuyoruz yani. İlk başta sizi aradım tabii ki de. Böyle böyle bir şey geldi. Kabul mü değil mi lütfen söyleyebilir misiniz diye. O sırada sonra annemle konuşuyorum. Hani galiba kabul geldi tam emin değilim. Ne olacak şimdi? Bu e, emin değilim. Siz de diyordunuz ki şu an ev- e, evde değilim, dışarıdayım, işte bakamıyorum bilgisayarımda değil. O yüzden tam emin değildik yani ben de arkadaşlarıma böyle söylüyorum. Yok emin değilim, yok e, tam mı emin mi değilim. Sonra ama artık e, bir arkadaşıma gösterdim. O da dedi aa bana da böyle gelmişti. O biraz daha rahatlattı. Sonra siz de deyince evet bu kabul, tebrikler deyince artık rahatladım. Dedim artık Kings'e gidiyorum.
Peki sen bir şeyleri başarmış, e, hedefine En azından ulaşmış.
Evet.
Daha sonra devam edecek bir öğrenci olarak, başarılı bir öğrenci olarak. Bu bir başarı çünkü. Ee, bu yolda ilerleyen arkadaşlarına, çocuklara, kardeşlerine neyse e, ne önerirsin? Berk.
Ee, düşüneyim mi? Büyük ihtimalle dediğim gibi hedefini belirle ve plan yap. Çünkü plan yapmak en önemlisi. Planı düzgün takip etmesen de bileceksin ki en azından bir planın var ve ne noktada ne yapabilirsin biliyorsun. Çünkü bilmediğin bir şeyi yapmaya çalışırsan o şey hiçbir şekilde olmayacak. Planlı olmak harbi en önemli şeylerden bir tanesi. Ben de tabii ki e, plan yapıp onları gerçekleştirmeyen bir insanlardan biriyim. Ama bu plan yapmak e, insanı mental olarak e, da hazırlıyor yani. Diyor yani şunu şu an şöyle yapmam lazım. Ben bunu yaptım. Erteliyorsun belki. Ben de çok erteledim yani. Bu, bu konuda biraz hipokritik oluyorum da. Ama e, planın olduğu sürece en azından yolunu ve nereden gideceğini biliyorsun ve bu sana bir rahatlık veriyor ve bu harbi çok yol biz orada bir sana bir güven, en azından bunu takip edersem belki olur belki şey olur şeyini veriyor.
Peki, teşekkür ederim.
Kesinlikle. <laughs>
<laughs>